Uzal Proje Podcast serisine hoş geldiniz. İster bu videoyu dinleyerek içeriğimizin keyfini çıkarabilir, ister web sitemizi ziyaret ederek makalemize ulaşabilirsiniz. Keyifli dinlemeler ve iyi seyirler. Tarım arazisi satın almak, hem yatırım yapmak isteyenler için hem de tarım işletmeciliği yapmak isteyenler için önemli bir karar olabilir. Ancak doğru arazi seçimi yapmak, başarılı bir yatırımın anahtarıdır. Bu yazıda, Uzal Proje olarak sizlere tarım arazisi satın alırken dikkat etmeniz gereken önemli noktaları anlatacağız. Toprak kalitesi ve verimlilik. Satın almayı düşündüğünüz arazinin toprak kalitesi çok önemlidir. Verimli bir toprak, tarımsal üretim için uygun şartlar sağlar. Toprağın pH seviyesi, besin içeriği ve drenajı gibi faktörler toprak kalitesini belirler. İklim koşulları ve su kaynakları. Arazinin bulunduğu iklim koşulları tarımsal üretim için kritik öneme sahiptir. Yağış miktarı, sıcaklık değişimleri ve don tehlikesi gibi faktörler göz önünde bulundurulmalıdır. Ayrıca arazinin sulama olanakları ve su kaynakları da değerlendirilmelidir. Erişim ve ulaşım kolaylığı. Tarım arazisinin ulaşımı kolay olmalıdır. Yolların durumu, nakliye ve pazarlama açısından önemli bir faktördür. Arazinin tarım ekipmanlarıyla erişimi ve çalışması da göz önünde bulundurulmalıdır. Çevresel faktörler ve potansiyel tehditler. Arazinin çevresel koşulları, çevresel koruma alanlarına yakınlığı veya potansiyel kirlilik kaynakları gibi faktörler tarım faaliyetleri üzerinde etkili olabilir. Bu nedenle çevresel değerlendirmeler yapılmalıdır. Yasal durum ve kısıtlamalar. Arazinin yasal durumu önemlidir. Tarım dışı kullanım sınırlamaları, tarımsal destekler ve mülkiyet hakları gibi konular detaylı bir şekilde incelenmelidir. Ayrıca arazi üzerindeki mevcut yasal yükümlülükler ve vergi durumları da gözden geçirilmelidir. Finansal durum ve yatırım getirisi. Satın alınacak arazinin maliyeti ve yatırım getirisi önemlidir. Tarımsal üretim potansiyeli ile maliyetler arasındaki dengeyi sağlamak önemlidir. Arazinin gelecekteki değeri ve potansiyel getirisi de göz önünde bulundurulmalıdır. Her bölgenin tarım potansiyelini ve arazi değerlerini titizlikle analiz ediyoruz. Uşak, Denizli, Manisa, Afyon, Kütahya ve İzmir'deki farklı tarım arazilerinin özelliklerini ve avantajlarını ayrıntılı bir şekilde açıklıyoruz. Bu sayede ihtiyaçlarınıza en uygun arazi seçimini yapmanızı sağlıyoruz. Uzal Proje olarak müşteri memnuniyetine büyük önem veriyoruz. Sizlere sunduğumuz hizmetler ve sağladığımız çözümler hakkında güçlü referanslara sahibiz. Bizimle çalışan müşterilerimizin deneyimlerini ve başarı hikayelerini paylaşarak Uzal Proje'nin farkını ortaya koyuyoruz.